Merhaba arkadaşlar. Bugün onuncu sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı örnek sorularını çözeceğiz. Şimdi hemen birinci sorumuzdan bakalım. altı kız, altı kız, dört erkek öğrenci düz bir sırada kızlar yan yana olmak şartıyla, bakın yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanır demiş. Şimdi arkadaşlar kızları yan yana yazalım. Kızlar bir, iki, üç, dört, beş. Kaç tane kız varmış? altı tane kız varmış. Kaç tane erkek var? dört tane. O zaman bir, iki, üç, dört tane erkeği de yazdık. Bana soruda demiş ki kızlar yan yana olmak şartıyla. O zaman kızları biz ne alacağız? bir alacağız. Burası bir. Burada da kaç tane var erkek? dört tane. Kaç oldu? beş faktöriyel şekilde yer değiştirilebilir. Kızların da kendi aralarında yer değiştirme durumu var. Burada da altı faktöriyel işlemin sonucu olur. Şimdi ikinci soruya bakalım. Matematik kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek dokuz harfli anlamlı ya da anlamsız M ile başlayan E ile biten kaç farklı kelime yazılabilir? Şimdi arkadaşlar kaç harfmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz harfmiş. Bana M ile başlayıp E ile biten olsun demiş. Baktığımız zaman M ile E'yi eledik. Kaç tane harfimiz kaldı? A, T, M, A, T, I, K harfleri kaldı. Şimdi burada ben tekrarlı permütasyon uygulayacağım. Tekrarlı permütasyon. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız lazım tekrarlı permütasyondan? Kaç tane oluşmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi faktöriyel diyorum. Bölü kendini tekrar eden A'lar iki faktöriyel, T'ler iki faktöriyel, diğeri de bir faktöriyel olduğu için yazmamıza gerek yok. yedi çarpı e, altı, beş, dört, üç, iki faktöriyele kadar açıyorum. Bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyelden. Buradaki iki faktöriyeller gitti. Buradaki iki ile dördü sadeleştirdiğim zaman iki oluşur. Burası otuz, altmış, altmış. üç ile çarpsak yüz seksen, yüz seksen çarpı yedi. Bu işlemi yapmam. Şimdi burada ne yapmamız lazım? yüz seksen ile yüz seksen çarpı yedi bin iki yüz elli sonucuna ulaşırız. Şimdi üçüncü soruya bakalım. sekiz kız ve beş erkek öğrenci arasından dördü kız olan yedi kişilik bir ekip kaç farklı şekilde seçilebilir demiş. Şimdi baktığımız zaman sekiz kız demiş değil mi? sekiz kız ve beş erkek. Erkek. Kaç tane kız seçeceğim? dördünü kız seçeceğim. O zaman sekizin dörtlüsü kaç tane ekip kuruluyor? yedi kişilik ekip kuruluyorsa dördü kızsa geriye kaç kaldı? üç kaldı. üç tane erkek. O zaman beşin üçlüsünden bunu hesaplamamız lazım. sekiz faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel çarpı beş faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı üç faktöriyelden. Şimdi bu ifadeyi biz yaptığımız zaman işlemin sonucu kaç buluruz buradan? yetmiş çarpı buradan da yirmi buluruz. Ee, şey on buluruz. Bakın bunu yaptığımız zaman on olur. İşlemin sonucu yedi yüz buluruz. Evet, dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda Pascal üçgenin beşinci satırında en büyük sayı kaçtır? Şimdi Pascal üçgeni hatırlıyoruz değil mi? Birlerle başlıyordu. Ortadaki sayılar toplamını oluşturuyordu. bir kaç oldu? üç, üç, birine. Aynı şekilde birle başlıyor. dört, altı, dört, yine bir. beşinci satır demiş bana. bir, beş, on, on ve beş ve bir ile bitiyordu. O zaman en büyük kaç buluruz? En büyük on diyebiliriz. Şimdi beşinci soruya bakalım. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bu tür büyük faktöriyelli ifadelerde ortak parantez almamız lazım. Şimdi altı faktöriyel içerisinde beş faktöriyel var değil mi? O zaman ben beş faktöriyel parantezine alabilirim. Bakın beş faktöriyel çarpı altı çarpı beş faktöriyel bölü altı faktöriyel artı yedi çarpı altı faktöriyel şeklinde yazabilirim değil mi? Yukarıdaki beşler ortaktır. beş faktöriyel parantezine aldığım zaman bir artı altı bölü alttakini de altı faktöriyel parantezine alıyorum. bir artı yedi ifadesinde o zaman beş faktöriyel çarpı beş faktöriyel çarpı yedi bölü altı faktöriyel çarpı sekizden. Biz yukarıdaki ifadeyi beş faktöriyel çarpı yedi, alttakinin faktöriyeli de ben altı çarpı beş faktöriyel çarpı, ben burada seksen niye yazmışım? sekiz olması lazım. sekiz, buradaki beş faktöriyeller gitti. yedi bölü kaç bulduk? kırk sekiz sonucunu bulmuş oluruz. Evet, altıncı sorudan devam edelim. İfadesinin binom açılımında x küplü terim katsayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar biz burada ne yapmamız lazım? İlk önce iki üzeri x üzeri dört artı dört çarpı iki x üzeri üç çarpı eksi üç artı şeklinde devam eder. Burada da dört çarpı sekiz x küp çarpı eksi üç. İşlemin sonucu kaç buluruz? Eksi doksan altı x küp katsayısı. Buradan katsayısını istiyor bizden. Katsayısı da eksi doksan altı buluruz. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Olasılık sorusu. dört kırmızı, iki mavi ve üç sarı topun torbadan rastgele üç top çekiliyor. Topların üçünün de farklı renkte olma olasılığı kaçtır? Şimdi bizim olasılık formülümüz P A eşittir S A bölü S E'dir değil mi? İstenilen bölü tüm durumdu. Şimdi baktığımız zaman burada kaç tane kırmızı var? dört kırmızıdan bir tanesini seçebilirim. iki maviden bir tane seçebilirim. üç sarıdan bir tane seçebilirim. Benden istenilen durum buydur. Şimdi tüm durumu hesaplayalım. Kaç tane top var? dört burada, iki burada, altı, üç de burada, dokuz. dokuz toptan kaç tane top çekeceğim? üç top çekeceğim. dokuzun üçlüsü. Şimdi yukarıdaki ifade dört çarpı iki çarpı üç bölü dokuzun üçlüsünü hesaplayalım. dokuz faktöriyel üç çıkarsak altı faktöriyel çarpı üç faktöriyelden dokuz, yedi, şey pardon dokuz, sekiz, yedi, altı faktöriyel bölü altı faktöriyel çarpı üç faktöriyelden altı faktöriyel gitti. üç faktöriyel de üç çarpı ikidir. Buradan üç ile dokuzu sadeleştirelim. iki ile sekizi sadeleştirdiğimiz zaman on iki ile yediyi çarpsak seksen dört buluruz. Buradaki ifadeyi e, kaç buluruz yukarıdaki? yirmi dört bölü seksen dört e, sadeleştirdiğimiz zaman e, altıya bölelim. altıya böldüğümüz zaman dört, altıya böldüğümüz zaman burası kaç buluruz? E, on, altıya bölelim. on dört olur. Tekrar sadeleştirelim. iki bölü yedi sonucunu buluruz. Evet arkadaşlar, onuncu sınıf matematik birinci dönem birinci yazı örnek sorularını çözdük. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.